Herkese merhaba. Ben motorum için sjcam aksiyon kamerası almak istedim. Kendi web sitesine girdiğimde bu modelin kalmadığını gördüm. Neden bu modeli almak istedim? Biraz daha ucuz olduğu için. Çünkü ilk defa kullanacağım. İlk defasında da pahalı bir şey almak istemedim. O yüzden bunu BİM'den aldım. Sabahın köründe gittim. Kuyrukta bekledim. Bekledim fakat ilk şubede yoktu. Allah'tan yardımcı oldular sağ olsunlar da. Başka bir şubeyi arayıp hemen ayırttılar. Ben de tabii ki hemen motorla gidip aldım. Şimdi bunun açılışını yapacağım. Hiç bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey kullanacağım. Nasıl bir şey? Ben de yeni göreceğim. Bakalım. Nasıl açılıyor? Şuradan mı acaba? Açıldığını bile bilmiyorum. Hı. Kutuya zarar vermeden açmaya çalışıyorum fakat biraz imkansız. Evet. Kutuya zarar vermeden açmaya çalıştım da biraz zor oldu. İkinci bir açılış. Bakalım. Su geçirmez kabıyla beraber. Böyle mi açılıyor? Ok işareti var. Kırmayalım da. Başka. Evet. Herhalde böyle çıkıyordur. Ben bunu ne kadar aldım onu söyleyeyim. Ben bunu 349 TL'ye aldım. Kendi web sayfasında 379 TL'ydi ama stoklarda olmadığı için talep edemedim. Bunu farklı, şimdi diğer internet sayfalarının isimlerini söylemeyeyim ama web sitelerinin isimlerini söylemeyeyim. Diğerlerinde baktım 400, 450 TL, 480 TL. Ben bunu Letgo'dan da baktım. Letgo'dan baktım. İkinci elleri hiç kullanılmadı diyorlar ama kenarlarında sıyrıklar var ve adam o şekilde olmasına rağmen aynı bu ürünü, ne diyeyim size, hatta gösterebilirim de, bildiğiniz 350 TL, 400 TL'ye satıyor ikinci elini. Ben sıfırını almış oldum o fiyata. Burada bu kapak buraya montalı değil sanırım. Kırılmış olamaz herhalde. Bataryası bayağı bir küçükmüş. Bakalım. Kapağı takalım.
Böyle mi acaba? Geri çekelim. Bu mandal otomatik gidiyor. Tamam. Açılıyor mu? Şarjı var mı? Bir bakalım. Buradan açılıyor, pardon. Evet. Arkasındaki koruma ekranını da sökelim. Böyle yeni açılan jelatinleri çok seviyorum. Görüntü kalitesi bayağı iyi aslında. Şöyle kutuyu göstereyim. Bunu da ekrandan görmüş olun. Güzel. Aparatlarına bakalım neler var. Neler vermişler. Bir bakalım, hepsini açalım tek tek. Bunlar nasıl, nerelere takılacak hiç bilmiyorum. Kullanan kişiler muhakkak bunları biliyorlardır ne olduğunu da. Bu benim tecrübesizliğim. Açılmadı bu. Bunu yırtalım. Bunları tahmin edebiliyorum. Bunlar büyük ihtimalle kaska takılacak olan ürünler. Çok fazla bir parça yok aslında. İnternette baktığımda 2016 senesindeki kutu açılışlarında çok daha fazla parçalar çıkıyordu. Sene 2020, daha az bir kablo, daha az, az aparatlar çıktı. Bu da garanti belgesidir herhalde. Türkçe kullanma kılavuzu ve garanti belgesi. Burada bir evrak daha var. Bu nedir? Stickerlar var iki tane. Ürün güzele benziyor. Yani 30 metre suyun altında da çekim yapabiliyormuş. Şuradaki etiketi de sökelim. Test edeceğim. Bunun da ne şekilde olduğunu size göstermiş olurum. Bununla çektiğim videoyu da yüklerim.
Arkadaşlar videonun başında söyleyeyim. Acemi olduğum için bu konuda kamera ayarını biraz tam olarak oturtturamamışım. Kamerayı biraz daha yukarı kaldırsaydım daha net görüntüler elde edebilecektim. Şimdilik bununla idare etmem gerekiyor. Bu tabii ki benim ilk kamera kullanışım olduğu için böyle bir hata yapmışım.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly?
We can be alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute, I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly?
We can be alone in the castle in the sky.
We can run.